Merhaba ben Emrecan ve bu yüzden gördüğünüz gibi Çukur Hayat 2022'nin yeni bölümüyle karşınızdayız. Baba hoş geldin.
Hoş bulduk kardeş.
Nasılsın abi?
İyiyim kardeş. Sen nasılsın kardeş?
Ben de çok iyiyim. Abi geçen Çukur Hayat'a 20.000 like gelmemiş. Benim moralim çok kötü.
Oha ya, ayıp be.
20 yani 20 bin LPSQ'ya 40.000 like geliyor. Çukur Hayat'a 20.000 like gelmiyor. Sonra arkadaşlar niye Çukur Hayat gelmiyor?
Gençler lütfen lütfen.
Ayıptır günahtır. Arkadaşlar bu videoyu her gören like atsa zaten 150.000 like olacak. Biz sizden sadece 30.000 20.000 like arası bekliyoruz. Ümit abinin kanalında Çukur Hayat'ın devamı çekiyoruz. Bir bana bir ona tarzında. Şimdi videoya geçelim. Ümidi! Ne yapıyorsun abi orada?
Kardeşim.
Sen odana iyi alıştın ha.
Şu an biraz oyun oynuyorum ya.
CS mi oynuyorsun?
CS falan atıyorum.
Tamam ben aşağıdayım, seni bekliyorum, gelirsin. Arkadaş.
Hayır, işe alıyorum. Oradan başlayacağız.
Hadi bakalım, tamam arkadaşlar. Ümit abi işe alıyor buradan. Şimdi bir tane telefon kaçırma işimiz var. FBI binasına falan gireceğiz büyük ihtimalle. Göreceksiniz birazdan.
Şimdi The Contract Dr. Dre. Data Recovery FBI binası.
Doktor Dre. FBI binasını basıyoruz. Arkadaşlar yeni tarzım nasıl olmuş bakın bir yollayayım. Bir chain aldım bir tane 65 bin dolara.
Start. Knockout.
Turuncuya boyandık da bu karda gözlüğü çıkaracağım. Saçı da değiştireceğim bir ara. Haydi bakalım. Oha!
Dedi.
Hemen başlıyor Ümit abi.
Start dedi.
Ümit abi?
Start. Ya sen sür ya.
Evet ya.
Neden ben sürüyorum ya?
Hayır ya. İndir indir.
Olamaz ya.
Çatıyı indir, çatıyı indir, o da değişir. Çatıyı indir.
Oh yeah. Binayı basacağız baba.
Arkadaşlar FBI binasını yukarıdan basıyoruz bu sefer. Aşırı heyecanlıyım. Zıbabo ile birlikte. Ümit abi oraya oturuyor ne?
Bura daha güzel. Yardır kardeş.
Haydi bakalım. Neler olacak bakın. FBI binası hangisi? Maze Bank'ın orada mıydı?
Sarı nokta işte.
Tam en uzun olan mıydı işte? En uzun olan mıydı?
Aman çarpma sakın.
Ya abi helikopterde ben nereye çarpabilirim sence Allah aşkına? Helikopter benim soyadım. Aynen FIB yazıyor bak, FBI.
Aynen çık bakalım oraya.
FBI binasının en üstüne tavandan gireceğiz. Yürek yemişiz biz herhalde.
Burada eskiden bir tane bug vardı lan. Helikopterden atladın mı içine düşüyordun.
Evet lan, evet hatırladım şu yeşil pencereden değil mi?
Aynen çekmiştim ben onu Selim abiyle herhalde.
Aynen.
Lan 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 helikopterimizi patlatacaksın.
Hayır abi çok güzel koydum ne?
Sürtüyor bende kenarı.
Hayır. Tamam in aşağı in.
Demire tamam şimdi sürtmüyor tamam.
Sürtmüyor. Ya beni niye tribe sokuyorsun? Mükemmel indirdim ya.
Helal olsun. Oğlum ödüm koptu.
Ya yok yok sıkıntı yok. Silahını hazırla.
Bekleyin diyor.
Tamam silahını hazırla. Susturuculu silahını.
Tamam.
Susturucu silahını al, susturuculuyu.
Oğlum zaten duydular bile, görmüyor musun sesi?
Evet ya alarm, helikopterle FBI binasına gidiyoruz.
Hazır mısın kardeşim?
Haydi bakalım.
Şurayı bir keselim baba.
Allah Allah, biz artık profesyonelleştik abi herhalde he.
Hop. Bak bak yine turuncu getirmiş. Onu bile turuncu getiriyor.
<laughs> Her tek rengimiz turuncu baba.
Ve selamın aleyküm, ben geldim kardeş.
Haydi bakalım. FBI binasını basıyoruz. Ümit abi ölmüyoruz.
Tamamdır kardeşim, hemen silahımızı elimize alalım.
Neredeler acaba? Nereden gideceğiz? Gel.
Komünikasyon odasını bulmanız lazım diyor.
Tamam burası helikopter odası bak. Burası helikopter odası. Buradan çıkacağız gel. Orası değil. Unutma helikoptere buradan gidiyoruz.
Tamam arayacağız komünikasyon odasını.
FBI binasının içindeyiz <laughs> arkadaşlar şu an direkt.
Ha bura açılıyor.
Neredesin?
Bu camlı odadan içeri girdim.
Varmış orada. Ben de buraya bakıyorum.
Bakayım burada bir şey var mı?
Ben burada açılıyor.
Tamam oraya bir bak, burada hiçbir şey yok. En arkalarda da bir şeyler yok.
Oraya bakmadım mı?
Bura komünikasyon odasına benziyor la.
Aynen. Burada masadan bir şey bulacağız acaba?
Yok, olsa bize çıkardı. Burada değil.
Gel o zaman gel, helikoptere mi bineceğiz? Aa o zaman bura.
Aa, Emrecan buldu diyor.
Nerede?
Located the communication room dedi. Gittiğin yer.
Ha burası o zaman, gel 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 gel. Tam bura.
Helal, iyi buldun la.
Gel aynen. Kapıda bekliyoruz abi.
E?
Bekle, bir şey anlatıyor.
Tamam, patlatın diyor.
Bekle ben patladım, çık.
Şuradaymış bombalar ama.
Bekle, bende bomba var, bende bomba var.
Buraymış burayı patlatın diyor.
Burayı mı?
Evet.
Aynen abi, yazıyor üstünde kocaman komünikesi diye, biz helikopter odasına gitmiyoruz.
Tamam dur bekle, biraz geri gidelim.
Aynen. Git abi geriye.
Patlat baba.
Abi ölürsün oradan, uzaklaş.
Oh yeah baby.
Haydi bakalım.
Daldım içeri.
Gir. Tamam bizde komünist iyi, burası küçük bir odaymış. Hallet sen hemen işini.
Bakalım ne diyecekler.
E'ye bastım ben, bilgisayardan bir şey arıyorum. Müsaade sen beni koru.
Tamam.
Ha yok, bilgisayarı bana zorla açtırdı. Ha sen bilgisayarı açsana. O iş...
Ha, bilgisayara programı yükleyin diyor.
Tamam sen yükle, ben seni koruyacağım burada bu bilgisayardan.
Tamam çekil bakalım.
Adamlar geliyor.
Hop.
Polisler falan geliyor.
Gelsinler.
Ben saklanıyorum burada.
Ben 4 yıldız mı?
Oha. Bekle ben şuraya tuzak kuracağım abi.
Tamam ben programı yüklüyorum.
Tamam ben şuraya tuzak kuruyorum. Bir şu kapıya. Kapıyı atamadık ya. Tamam. Bir de şuraya.
Yükleniyor John.
4 yıldız abi.
Yüklendi.
Çok iyi. Kaçalım mı hemen şu an?
Tamam girdim. Şu an kız ekliyor, bekleyeceğiz.
Tamam. Ben burada zaten koruyacağım seni. Bombaları yerleştirdim.
Ne kadar sürer diyor. Çok sürmez, 3-5 dakika diyor.
Aa sağ altta, sağ altta yazıyor zaten. Bak sağ altta doluyor.
Ha aynen ha.
Installing tamam.
Ben de burada pusuyum.
Ümit abi adamlar geliyor gibi bak haritada polis. Oo geldiler.
Aa geldiler.
Pat. Tamam.
Helal lan.
<laughs> Kimsiniz lan siz? Oha bunlar bayağı iyi vuruyor abi. Bunlar FBI'nin direkt FBI herhalde.
Aynen oğlum, 4 yıldızlı adamlar.
Evet lan dur bekle.
Geliyor yeni tur.
Yeni mutlu yıllar. Hepinize mutlu yıllar.
Aa girdi bir tane, tutamadım. Hadi oğlum yükle şu programı ya.
Tamam ben çok sıkıntı yok, ben burayı çok güzel tutuyorum abi.
Tamam.
Asla gelemeyecekler. Tamam. Ben bir yanlarına kafa atıyorum. Siz kimsiniz lan? Siz kimsiniz? Adamın işi var, görmüyor musunuz? Adamın işi var lan.
Ben de kapıdan kapıdan destekliyorum seni.
Tamam abi ben de şuraya bomba atacağım. Oo. Düş aşağı. Pat havada vururum seni.
Oradaki bende gözükmüyor la.
Artık yoklar çünkü yakarız. Tamam abi %75'i dolmuş zaten.
Tamam. 4 yıldız nedir ya?
Oo burası çok kalabalık.
Niye basıyorsun oğlum adamları?
Abi merak ediyorum ne olacak, bizi ilerletecek mi ilerletmeyecek mi?
Biz işimizi görüp geri kaçacağız helikopterle.
Öyle mi? Değil mi? Biz FBI binasında ne işimiz var?
Aynen öyle. Aa geldiler.
Tamam. Çok güzel. Oo bu sefer kalabalık geliyorlar.
Çok az kaldı.
Yükledik.
Çok güzel. Patlattım ben de şurayı, kaçalım. Hadi kaçalım.
Dur dur, daha belli değil, haber bekliyorum.
Ben bir armor içiyorum abi, beni korusana.
Bilgisayarı bulmam biraz sürecek.
Bilgisayar mı bulacağız bir de?
Hayır şey, telefonun sinyalini.
Ha. Arkadaşlar şu an bizim bir arkadaşımız var.
Tamam, ben hard diski sil çal diyor, ben çalıyorum Emrecan.
Onun telefonunu arıyoruz. Bu FBI binasından o telefon sinyalini bulmaya çalışıyoruz. O telefonun üstünde çok önemli şeyler olduğu için o telefonu bulmaya çalışıyoruz şu anda.
Tamam, hard diski çaldım.
Çok güzel. Çıkıyor muyuz direkt buradan?
Çıkın diyor.
Hadi çıkalım. Nereden çıkıyoruz?
Emrecan girişten.
Yapma. Yapma.
Parçalıya parçalıya. Allah.
Şaka. Oo! Oh!
Ne oluyor lan?
Niye öldüm ben?
Öldün mü?
Evet.
Niye?
Bilmiyorum.
O zaman kendi bombanı kendin öldün değil mi? Çünkü yanında bomba patladı.
Evet, yanımda bomba patladı. Bomba yoktu.
Sen kendi bombanı öldün.
Yarım koymuş muyum oradan?
<laughs> Ezik. Kapı orada yeşil.
Ben çıkıyorum. Aynen kapı burada.
Çık çık geldim.
Gel gel. Niye çıkıştan çıkacağız diyorsun bana, girişten çıkacağız diyorsun.
Bilmiyorum nereye gidiyoruz. Aha.
Oha.
Çok iyi be.
Gel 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 gel. Yukarıdan çıkacağız şuradan helikopterimize.
O!
Sakın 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 ölme ölme ölme. Çık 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 çık.
Çabuk çabuk.
Oha!
Helikopter sıkıyor.
Oha! Ümit abi biz paraşütle mi atlasak?
Çıkamıyorum lan. Yok oğlum, bence en iyisi helikopterle kaçmak.
Çık çabuk çık. Tamam şunları bir öldürelim dur. Helikoptere biniyorum ben, sen geldin mi?
Allah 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 Allah. Geldim.
Oo abi FBI'lar yanımıza indi. Ümit abi şunları vur vur.
Hani? Tamam, sen helikopteri çalıştır hadi, ben koruyacağım seni.
Helikopter. Tamam ben çalıştırıyorum, ben çalıştırıyorum, sen beni koru. Koru koru koru.
Tamam.
Body armor, body armor. Ölüyorum ölüyorum. Tamam.
Yok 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 yok, sıkıntı yok, sıkıyorum.
Atla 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 çabuk atla. Çabuk atla.
Tamam.
Helikopter patlayacak bizim yoksa. Kenara değiyor azıcık.
Tamam, sür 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 kaldır.
Tamam. Allah canım çok az Ümit abi, ölüyorum, canım bir la benim. Body armor.
Bir şeyler ye.
Hemen hemen yedim. Ha, tamam.
Tamam.
<clears throat> Oha helikopter patlayacak bizim.
Yardır. Kaç bir yerlere vallahi.
Nereye kaçayım?
Oğlum bu polisi atlatmak senin işin.
Paraşütün var mı? Bassana bir tava bas. Paraşütün var mı?
Tap. Açılmıyor.
Tava basınca paraşüt açılmıyor mu? Tava bas açılmasın. Yumruğun altında paraşüt var bir tane. Ümit abi 4 tane helikopter var peşimizde.
Evet, paraşüt var.
Tamam atlayalım mı sence?
Hayır ama ya bence 4 yıldızı. Böyle bak, şu an yanıp sönüyor. Böyle atlatıyoruz onları.
Ha, öyle mi? Tamam çok iyi. Patlayacak diye korkuyorum abi ben ama.
Yok yok, şu an yanıp sönüyor, yeşil gösteriyor. Bak ama haritada, bak haritada.
Tamam bakıyorum.
Yakalandın birin. Heh, çok iyi.
Ha tamam. Yok sinyaller bizi yakalayamaz. Biz çok yukarıdayız abi. Onlar yukarı çıkamıyor.
Aynen aynen, çok iyi. Birazdan atlatacağız.
Aynen.
Oradan direkt evimizin çatısına gideriz.
Direkt paraşütle atlarız evimizin çatısına.
Durma da ama.
Ya durmuyorum durmuyorum. Ama geliyorlar bak.
Arkamızdaki helikopterler yaklaşamasın.
Solda da var. 4 yıldız. Ha tamam.
Oh ne güzel manzarayı izliyoruz la.
Aynen öyle. Ama bizim helikopter biraz sıkıntı. Patlayacak gibi. Hah gitti.
Ah işte bu.
Çok güzel. Ümit abi şimdi bizim binayı en yukarıda atlayacağız, tamam mı? Ajans binasına.
Tamam ama önce bir binanın üstüne gel.
Aynen aynen dur. Atla. Atla.
Geldik mi de?
Geldik geldik atla. Nereden lan?
Atladım. Neyle açıyoruz paraşütü?
Ha, tamam. F ile. Ama açma daha. Hızlı hızlı in. PUBG gibi.
Tamam. Niye şurası işte?
Çatıdan giriş var mı buraya?
Şu an tam altımda.
Aynen ben de geldim.
Allah, görevi bitirdik arkadaşlar.
Oğlum biz seninle çatıya çıkıp eğleniyorduk ya, var bizim çatıya girişimiz.
Tamam gel, ben çatıdayım zaten, seni bekliyorum.
İndin mi?
Evet.
Beni görüyor musun yukarıda?
Dur bakayım.
Sniper'la bir baksana.
Kafamı tam kaldıramıyorum abi la. Tam ortadasın herhalde.
Yo, şu an tam üstündeyim.
İşte tam üstümdesin ya, o yüzden kafamı kaldıramıyorum yukarı tam.
Ha.
Abi sen niye geç geldin la?
Oğlum haritaya baksana.
Haritaya bakıyorum da işte.
Bak şu an ben seni görüyorum.
Ha gördüm.
Yeşil var üstünde.
Gördüm. Gördüm gördüm.
<laughs> Korkuyorum Emrecan.
Paraşütle vuruyordu. Paraşütle vuruyor bir saniye dur. <laughs> Dur paraşütle çıkacağım.
Hayır. Hayır. Aa!
Hadi abi gel hadi in.
Ölüyorum. Aa! Gelemiyorum oğlum. Lan patronunu öldürür mü insan ya?
<laughs> Abi gel gel. Shift'e basılı tut, gel Ümit abi.
Hayır, çok geride kaldım.
Hayır ya. <laughs> Var birazcık daha ineyim. Nerede indin la abi?
Bilmiyorum. Çok kötü bir yere indim.
Dur ben de senin yanına atlayabilir miyim sence?
Hayır hayır oğlum, görev iptal olur aman.
Ümit abi geliyorum.
Ben kapıdan gireceğim mekana.
Bak bana bak, bana bak, bana baksana, bana bak.
Tamam gördüm.
Vurma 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 dur.
Hain. Al sana.
Aa, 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 aa. Dur dur bir. Kapıda bir abi dur öleceğim, duvara çarpacağım.
Vatan haini.
Aa! Ya yazıklar olsun ya. O kadar FBI binasına girek 5 metreden aşağı düşüp ölüm ya.
Hain seni. Ama ben çok yüksekteyim.
<coughs>
Bak bak tam neredeyim.
Neredesin?
Hayır. Kaydı.
Ah! Öldü. Gözümün önüne düştü. Dur bekle, paranı alayım ya.
Hard disk yere düştü, onu geri al.
Aldım aldım. 500 dolar da aldım. Gel hadi yukarı çıkalım, bitirelim abi. Selamünaleyküm. <laughs>
Oh yeah. Phone data recovered.
Mission Passengers görmek istiyorum.
Mission pass. Bodyguard'ım olduğun için sen de gözükmüyor herhalde.
Gerçi evet arkadaşlar, biz bu sitede Ümit abinin bodyguard'ıyız.
Aha geldik.
Aha. Franklin. Çop nerede ya? Çop kafasıydı en son.
Ve knockout.
Haydi bakalım.
Tam İmani diyor ki ben şimdi bilgileri halledeceğim. Kopyaları size göndereceğim diyor üst katta. Tamamdır. Bitti.
Tamamdır. Bitti arkadaşlar. Ümit abi çok eğlenceli değil miydi?
İnanılmaz bir bölümdü.
İnanılmaz mükemmeldi.
Acayip eğlendim.
Ümit abinin kanalında arkadaşlar bu hikayenin devamını çekiyoruz. Biz de devamlı oluyor biliyorsunuz ki Ümit abiden izlemeden ben de izlemeye sakın. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.